Evet arkadaşlar, bugünlük sizlerle beraber Bugünlük sizlerle ben Çınar dur bir.
Tamam, tamam.
Dur. Bugünlük sizlerle beraber Çınar'la paslaşacağız. Gel. Aa, ayağımı vurdum. Ya Çınar. Bir gel. Bak. Çarçar e, challenge'ına gelme. Geç. Şuraya geçsene.
Gel.
Ben bir topu al, tut or, ay, ayağında güzel gözüküyor mu diye bakacağım. Tamam. Dur. Buraya geç. Azıcık da şuraya gel. Gel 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 dur. Tamam arkadaşlar. O zaman paslaşıyoruz. Başla. Dur.
Gol. Şaka şaka maç değil.
Hadi başlıyoruz. Sen kamerayı kapatıyorsun ama.
Ben şöyle geçeyim.
Tam böyle. Sol ayak.
Ya.
Sol ayak pas. Sen sağ ayak, ben sol. Ya Çınar.
Nereye atıyor?
Geç geç hızlı. At.
Arkadaşlar beğeni atmayı unutmayın. Ama benim kanalıma da abone.
Bir de abone.
Bir de benim kanalıma da abone olun. Like atın. Nadir'inkine de.
Kanalının adını söylesin.
Nadir'in kanalının adı.
Ay senin senin.
Benim kanalımın adı Çınar Saygın.
Ya boş ver. Sen sesli söylemiyorsun. Arkadaşlar paslaşıyoruz.
Paslaşmıyoruz arkadaşlar. Boş verin, boş boş.
Çiğ köfte ayran ben.
Ben ben hayran yok hayran ben hayran. Niye havadan atıyorum? Ya at abi ya, şova gelme.
Şova mı geliyorum? Aa! Çınar ya.
Ya.
Ne yaptın?
Çiğ köfte ayran ben sana ayran çiğ köfte.
Ya Çınar git ya. Bak challenge'ına gelmem. Ona saklambaç oynayacağız.
Ama Sarı, sarı.
Sana da ebelemece.
Annenim mi? Şimdi anneme söyleyeyim.
Hayır, Among Us dedim. Sana da Among Us. Bilmiyorum artık. Tabii Asya ablam izin verir. E, oynarsa.
Beğenin ve abone olmayı unutmayın. Kaçta kaçta. Yani anladığınız sistem.
At!
on saniye içinde bu bitecek. Sonra da saklambaça geçeceğiz. Değil mi Nadir?
Evet.
Bir.
Hadi lan at! Sana ben. Sana ben. Sana ben.
On.
Neyse arkadaşlar. Şimdi saklambaca geçiyoruz.
Bir kahve içmeye.
Evet arkadaşlar, şu an ben ebeyim. Çınar çık lan. O zaman
Vay akıl.
Onun oturduğu yer de zengin işte, sitede oturuyor.
çık. O zaman sayıyorum.
He he. Aynen havuzlu mavuzlu yerde oturuyor, onları anlattı.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ha. Ha. Ondan sonra diyor ki Nefise de dedi ki diyor. E, Emine demiş, bunlar da Emine oluştu Emine demiş ben kahve içmeye geldim. Sadece diyor iki kere merhabalaştım da Filiz abla diyor.
Arkadaşlar.
Orospular diyor kaşınıyor diyor, aranıyorlar.
Evet, başladık. Şöyle çocuk odasına bakalım.
Akşam demiş ben müsait değildim demiş. Bir de demiş ki demiş.
Evet, burada yok.
Benim eşim evde demiş kız. Sonra diyor Sercan'a işaret ettim diyor. O da diyor birden kalktı diyor. Olsun ama diyor, diyor Filiz abla diyor. Eşi diyor gitti diyor. Saltuna dedi geçirdim dedi kahve içirdiği gibi dedi.
Aa, arkadaşlar.
Bana gelme demiş. Ben dedi
Sobe.
yani adam iyi ki diyor.
Sobe. Arkadaşlar Çınar eve say.
Bir, iki,
E Çınar say ya.
bir, iki, üç, dört,
Çınar. Lan. <laughs> Aa!
Evet, evet. Evet, hadi, hadi kalk.
Aa! <laughs> Çok acaba nasıl bir görüntü oldu?
Kalk hadi.
Arkadaşlar.
Ebeledim arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar maalesef sobelendik. Benim zor oluşum şaka mı? Sayıyorum.
One.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, önüm arka sağ sol saklama yere. Hadi bakalım. Lan oğlum buradan kapı sesi geldi. Arkadaşlar ışığı açayım.
Oğlum İstanbul'a düğüne gittik biz. Ay yemin ediyorum var ya midem bulandı benim.
Asya abla Çınar'ı gördün mü? Nerede o? Oğlum bu nerede? Oğlum bu nerede? Sobe.
Burası orası değil. Burayı.
Hayır ben burayı yaptım. Say. Ama yavaş say.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, altı, two, saklan, mayan, ebe.
Arkadaşlar. Orada değildi, buraydı evet.
Ya hayır oraydı.
Ya.
<laughs> Ya oraydı.
Ya. Neyse sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, arka sağ sol sakla. Saydık.
E, götünün hizasında, omaların hizasında elbisenin boyu.
Banyoda ses geldi. Oh my god. <laughs> Oh my god. Tablette bir şey görüyorum ben. Orada bir kafa var. O ne kafası oğlum? Çekirge hayran ben sana hayran. Evet.
Evet. Evet.
Lan oğlum buraya ben de evet. O zaman say.
Evet. Şuraya kadar sayılıyor.
Ya ne alaka? Ya hadi ya.
Sonra tuvaletten
Ya Çınar.
her yere.
Challenge'ına gelmeyeyim. Hadi. <laughs> Hadi.
Sayıyor. Ya
Gelmiyor lan. Canım yine. Ya hadi ya.
ya ama görmüyorum ya.
Ya hadi say.
Nadir!
Ya Çınar.
Dans ederek saklanıyorum.
Hayır. Say.
Bitti.
Allah'ım. Ya Çınar bak.
Bir on.
Evet. <laughs> Sobeledim arkadaşlar, bir daha evet. Say.
Bir on ebe.
Ya Çınar.
Ne oldu ya? Ne oldu?
Bir on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, yirmi.
Ne oldu? Neye coşuyorsunuz?
Hayır. Arkadaşlar. Çınar şimdi de ebelemeceye geçiyoruz. Hazır mısın? Ya da neyse bu videomuz burada bitsin. O zaman bay bay.